Hocam, Melek ismini sadece kız çocuklarına koymak meleklere cinsiyet yüklemesi olmaz mı diye soru yöneltmiş.
Yani eğer burada böyle bir niyet varsa, amaç varsa tabii ki doğru olmaz. Yani cahiliye döneminde onlar meleklere kızlar diyorlardı, inatha, sonra onları Allah Teala isnat ediyorlar. Erkekler bize, kızlar, melekler Allah'a diyorlardı. Böyle bir anlayış vardı. Tabii böyle bir anlayış küfürdür. Fakat sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratında işte Malik adında sahabi vardı. E, Malik de bir melek adıdır. Dolayısıyla belli meleklerin adı vardı. Ama melek adını melekler dişidir, bunun için kız çocuğuna verdi, böyle bir anlayışsa Allah muhafaza buyursun. Hemen o ismi değişsinler. Yani toparlarsak melek adını vermemeleri daha doğru olur. Vermemeleri. Fakat verdiler. Böyle bir niyetleri de yok. Meleğin işte kadın erkek diye bir cinsiyeti yok. Onlar da bu anlayıştalarsa değiştirmeyebilirlerdi ama değişirlerse daha doğru olur. İsim verecek olan kardeşlerim bu adı vermesinler.